o mor şeylerde sayıl. Baba, beni mi? Hadi ya. Baba, baba gel. Baba, baba. Gel. Ya gel. Ya çek. baba. Çek. beni kendin mi? Gel. Baba, mi? Senin geliyor? Elif oh, bütün aldığı şeyler niye burada?

Hangisinden? Bak bu siyah diyorsun. Şundan. Evet. Bu mu? Evet. <laughs> ne bu? Dinozor siyah. Siyah mı? Siyah. <laughs> Silah dinozor. Evet. Ne? Ondan Sen istiyorum. nerede gördün onu? İstiyorum bak. Hayır ondan değil. Çiçek. Bu mu? Evet. evet. Ondan istiyorum. istiyorum. Bakın nasıl? Arkana bak. Ya oğlum silah iyi bir şey değil ama. Başka bir yere atış edeyim ben. Hı hı. Abi ama değil. Al. Neymiş o? Ne? Ha, bak onu alabilirsin. Ne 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 ne. Baba çabuk yine koç. Ya da ben şey Hello Kitty değil. Rum yapacağım derken baba. burada Hello Kitty gibi bir şey. Anahtarlıkları bakalım. Baba yine etekinden geldi. Ee, Atat, Baba benim sesim ben. Yine kokumdan geldim. Geleceğim. Arkadaşlar arka, hadi bu sayılır. Çünkü mor evet. renk güzel. Şıtıramıyorum ya. Yani bu değil. Ay eder ama sayılır. Bir dakika ben sepetimi alıp geliyorum. Çok iyi. Um, just bu Hakkullarından da ben metodoya bakacağım. Benim miyim Baba. Ben geldim, ben baba, baba benim peşimden gel yine. Geliyorum hadi bakalım. Geliyor? hadi <laughs> gel da. geç, yani, geç geç. Buradan nasıl geçirir? geç geç devam et.

Gel bakayım buraya. Baba, Güzel mi onlar? Ama baba orada oyuncak yok. Tamam oyuncak olan yere gidelim o zaman.